Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İnci. Bugün sizlerle birlikte anneannemin telefonunda Roblox oynayacağım. Bakalım anneannemin telefonunda Roblox'ta neler yapacağım. Bu arada anneannemin telefonunda Roblox'tan ne yapacağım? Oradaki insanların evlerine girip onları kışkırtacağım. Şimdi <clears throat> anneannemin <clears throat> telefonunda şey yok. Roblox yok. Ben kendim yükleyeceğim. Bu değil mi? Roblox. Ay. Evet. Evet, karşımıza çıktı. Bu arada bu anneannemin telefonu. Ay. Oyun yüklenene kadar ara veriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güncelleşti. Yani güncelleşti derken yüklenmiş, yüklüyordum. Güncelleştir geldi. Ben de güncelleştirdim oyun. Hadi gir bakalım. Çabuk açla, çabuk. Arkadaşlar bu arada bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı, bildiriş butonunu açmayı unutmayın. Hangisine bakıyorduk lan? Evet, Sinkop. Ağzıma gene yazacağım çünkü bilmiyorum. <laughs> Anneannemin doğum günü nasıl? Ne vakit? O yüzden ağzıma gelen yazıyorum. O senin ad koyayım arkadaşlar. Ad ne yapayım? Adımı İnco 2012 oldu mu? Hayır. Olmadı. Sileyim. Olmadı. Sileyim. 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 Siliyorum. Aa! Olmadı. Bir dakika arkadaşlar, ben yazıp geliyorum. Oldu. Gülka 120. <laughs> Koyduğum ada bakın arkadaşlar. Burada ağzıma gelen yazacağım. Gerçekten. Lan ya. Böyle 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 rakamlardan oluşan bir şey yazıyorum, oluyor. Evet. Kadın. Daha single.
Açıl, açıl. Ayda. Tamam ya, ver sorularını. Starfish. Ha, nerede bu? Evet, burada. 1 don, 2 don, dan, 4 dan, 3 dan. En çok olan star fish, ulduz balığı, ulduz balığı. Tamam, parolaya da saklıyorum. Evet. Bakın Göka 120 koydum da bakın. Evet, açıldı. Oyunu nasıl oynayacağım bilmiyorum. Kendim çekiyorum. Böyle tutuyorum. İşte böyle tutarım. Böyle böyle <laughs> yaparım. Ne yapalım artık? Başka çaremiz yok. Giyeceğim. Giyineceğim. Evet. Ya, çok kötü oldu. Çok. Ana. Giyineceğim şimdi. Ana. Böyle giyiyorduk. Evet. Ben öncelikle buradan buraya giriyorum. Arkadaşlar siz bitişik kıyafet yani kot tişört giymek istiyorsanız ilk buraya giriyorsunuz. Bunu da bana Fatka öğretmişti. Burada tapabilsem. Şimdi nereye kayboldu? La, evet burada. Hayır. Yanlış yaptım. Öncelikle arkadaşlar buraya giriyoruz. Evet, buna basıyoruz. Burada şöyle deri rengimi seçiyorum. Sonra göz üst seçiyorum kendime. Sonra ben saç seçiyorum. Şimdilik ben ne seçeyim? Bunu seçtim arkadaşlar. Şimdi kıyafet seçeceğim kendime. Buraya gidiyorum. Bunu seçeyim. Ben yeni seçeceğim.
Evet, oldu şimdi. Şimdi. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdese benim gönlüm ondadır. Evet. Bunu seçtim. Nasıl? Bence iyi. Şimdi gidiyor. Bir dakika, gidemiyorum. Böyle gideyim. Neredeydim? Evet, burada. Bir elimle oynuyorum şu an oyunu. Siz yani buraya anneannemgile Fatka ile gelmedim arkadaşlar. Annemle geldim. O yüzden Fatka telefonu tutmuyor. Ben kendim tutuyorum. Kendim de çekiyorum. Yok. Video çekirəm. Evet. İnşallah evde olur.
O fileden orada var. O birisi içine boş kapısı filedendir.
Yaxşı, yeyirəm onsuz. Hı. Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü? Yok yani. Bunun kapısını diyorum. Lan! Lan! Bu değil. Lan açmıyor. Aç, aç, aç. Olmuyor. Kapısını açmıyor, açmıyor. Başka ev tutan yok mu Allah aşkına? Hayır arkadaşlar, başka... Ana. Bu da evinden taşındı. Bugün ben çok şanssızım. Olmadı arkadaşlar. Yükledim. Olmadı. Yazıklar olsun. Kışkırtamadım. Kışkırtma ama böyle oldu. O yüzden bye bye.